Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda BOTAŞ 261 kadrolu işçi alımı başvuru detaylarına yer vereceğiz. Saat 16, tarih 16 Ocak 2023 gece yarısını geçtikten sonra BOTAŞ işçi alımı başvurusu İşkur üzerinden başladı. Yayınlanan duyuruya baktığımızda mühendis, hemen hemen tüm mühendis kadrolarına, uzman yardımcısı kadrosuna, bankacılık personeli, büro personeli, işletme personeli, endüstri mühendisi, baktığımızda adalet bölümünden mezun büro personeli, kimya mühendisi, sivil savunma ve itfaiyecilik, iş sağlığı ve güvenliği personeli, dış ticaret personeli, inşaat teknolojisi teknikeri, elektrik teknisyeni, makine mekatronik teknisyeni ve daha birçok kadroya personel alımı yapıldığı görüldü. Kadrolu şekilde bu alım yapılıyor. Bunun başvurusu İşkur üzerinden başladı arkadaşlar. Biz açıklama kısmındaki linkten başvuruyu nasıl yapacağınızı anlattık. Daha doğrusu linki oraya bıraktık. Oradan BOTAŞ 261 işçi alımının başvuru detaylarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar.